İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, kara alanlarında yapılan çalışmalarda son üç yılda toplam iki yüz yirmi üç milyon varil petrol eşdeğeri yeni rezerv bulunmuştur, dedi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Dönmez'in açıklamalarından bazı satırbaşları. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu, Ekim sonu itibarıyla elektrik enerjisi kurulu gücümüz yüz üç bin iki yüz yetmiş altı M O V'a ulaştı. iki bin yirmi iki Ekim sonu itibarıyla elektrik üretim tesisi on bir bin iki yüz yetmiş altıya ulaşmıştır. iki bin yirmi iki yılının ilk dokuz ayında toplam elektrik üretimimizin yaklaşık yüzde kırk dört'ü yenilenebilir enerji kaynaklarından, yüzde otuz ikisi kömürden, yüzde yirmi ikisi doğal gazdan sağlanmış olup yerli ve yenilenebilir kaynakların payı yüzde altmış olarak gerçekleşmiştir. Farklı kaynaklardan istediğimiz zamanda ve miktarda doğal gaz temin etme esnekliğine sahip olduğumuzdan arz güvenliği noktasında bu kışı sıkıntı yaşamadan geçirmeyi hedefliyoruz. Kara alanlarında yapılan çalışmalarda son üç yılda toplam iki yüz yirmi üç milyon varil petrol eşdeğeri yeni rezerv bulunmuştur. Hedefimiz Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yerli gazımızı milletimizle buluşturmaktır. iki bin yirmi üç yılı ilk çeyreği itibariyle Bakü-Tiflis-Ceyhan ham petrol boru hattından taşınan petrol miktarı günlük altı yüz bin varilden bir milyon varile çıkacak. Kullandığımız doğal gazın yüzde doksan dokuzu, petrolün ise yüzde doksan ikisi ithal edilmektedir. Bu nedenle dünyada gerçekleşen ve makul gerekçeler ile açıklanamayan yüksek enerji fiyatları ister istemez ülkemizi de etkilemektedir.